Kargalar, doğanın kara pelerinli filozofları gibi. Sessizce izler, ölçer, düşünürler. Onlar hakkında ne kadar derine inersen o kadar tuhaf ve büyüleyici detay çıkıyor. Kargaların zeka seviyesini anlamak için şöyle düşünmek eğlenceli olur. Bir kargayı zaman makinesine koyup taş devrine götürsen, muhtemelen insanlara alet yapmayı hızlıca öğretirdi. Abartı değil, çalışma. Kargalar alet yapabilen çok az türden biri. Basit çubukları eğip bükerek yiyecek çıkarabiliyorlar. Bu bir kuş için değil, çoğu memeli için bile zor bir iş. Bir de hafıza meselesi var. Karga seni tanır. Yüzünü unutmayan bir kuş fikri biraz bilim kurguya çalıyor ama gerçek. Karga bir insanın ona kötü davrandığını görsün. Yıllar sonra aynı kişiyi görünce hala temkinli davranıyor. Arkadaşlarına bile söylüyor. Adeta kendi aralarında insan veri tabanı oluşturuyorlar. Bir diğer tuhaflık da cenaze ritüelleri. Bir karga başka bir karganın öldüğünü görünce etraftaki diğer kargalar toplanıp olayı inceliyor. Bilimsel olarak bu, tehlike kaynağını anlamak için yapılan bir davranış. Fakat dışarıdan bakan biri için neredeyse bir tören gibi görünür. Bu kuşlar şehir hayatına da ustaca uyum sağlıyor. Kimi bölgelerde arabaların kırdığı cevizleri yemek için trafik ışıklarının ritmine göre hareket ettikleri gözlemlenmiş durumda. Bir tür bilimsel zeka gösterisi gibi. Kargaların dünyasına girdikçe karşına çıkan şey basit bir kuş değil. Neredeyse kara bir bilge. Eğer bu konu ilgini çekerse, kargaların insanları sınıflandırma sistemi ya da çocuk zekasıyla yarışan problem çözme becerileri gibi daha derin taraflarına doğru ilerleyebiliriz.